Merhabalar arkadaşlar, bugün sizlerle uygulama tanıtımı yapacağız. İlk uygulamamızın adı Trummer. Uygulamanın iki sürümü var. Biri 6,5 lira şu anda. İkincisi ücretsiz. Ücretsiz olan da reklamlar var. İşte bazı şeyler video izleyerek açılıyor. Bunun için reklamların gitmesi için Wi-Fi'nizi kapatmanızı öneririm. Uygulamamız Trummer bir şaka uygulaması. Tıraş makinesi görünümüne sokuyor ve telefonu titretiyor. Titreşimini ayarlayabiliyorsunuz, sesini ayarlayabiliyorsunuz. Çok güzel bir uygulama. Arkadaşlarınızla çok eğlenebileceğiniz neşeli bir uygulama. Biz tanıtımımızı iPhone 4S'te yapıyoruz. Titreşim sensörü alt kısımda olduğu için telefonun altı daha fazla titriyor. Bu nedenle telefonu böyle göstereceğiz. Trim tuşuna bastığınızda başlıyor. Basılı tutmanız lazım. Şu şekilde telefon titriyor. <clears throat> Tip bıraktığınızda gidiyor.
Böyle şöyle bir şey de var. Böyle mesela şöyle açık bırakıyorsunuz. Bastığınızda titretiyor.
Gibi işte şöyle şurada vibrate yazıyor, titreşim kapalı yaparsanız sadece ses çıkıyor, titremiyor. Bunu açmanızı öneririm, daha güzel oluyor. Bu bakın böyle ses minimumla maksimum. Şöyle aşağı aldığımızda daha fazla geliyor. Şu da otomatik, ikisini de açık bırakıyor siz yapmasanız bile. Çok güzel bir uygulama. İkinci uygulamamızı Hüseyin Ufuk tanıtacak.
Bir tane
Testere.
Testere. Çok güzel. Yani çok fazla hissiyat veriyor.
Normalde olsa bunları kullanamıyorsunuz.
Biz
Wi-Fi'nizi açın. Uygulamayı ilk indirdiğinizde Wi-Fi'nizi açın. Burada video izleyerek şu ve yanındaki bisiklet kornası uygulamasını video izleyerek açabiliyorsunuz ücretsiz.
Şuradan maksimumunu alıyoruz. Sonra onu aldık.
Titreşimi açıyoruz.
Titreşimi aç.
Şu vibrate titreşim arkadaşlar.
Sonra bastığımızda acayip bir derece titriyor.
Ve uygulama çok güzel.
Birazcık daha sesini açayım.
Ücretli olan sürümünde reklam yok. Şöyle tıklayınca internet bağlantınız yok diyor şu an bize, reklamlar çıkmasın diye Wi-Fi'mizi kapattık.
Hı hı. Açıyorum.
Şöyle testere.
Çok Diğer uygulamamız bir tane bisiklet kornası. Çok sade.
Yani uygulamaya neden eklemişler biz de bilmiyoruz. Çok gerekli bir şey değil.
Testere güzeldi.
Testere güzel.
Güzel.
Şu tıraş uygulaması en güzel. Zaten uygulama bundan şey.
İbaret.
Şöyle bisiklet kornası, şuna basınca hem zil sesi çıkartıyor hem de titreşiyor. Gereksiz yani, bisiklet kullananlara mı yapmışlar diye düşünüyorum. Uygulamamız böyle ilk tanıtacağımız.
İkinci uygulama
İkinci uygulamaya geçelim.
Fart diye yazıyor.
Tap and fart, yani tıkladığınızda
Osuruk sesi.
gaz sesi çıkartıyor. Öyle diyelim, pardon.
Buradan bir reklam var, onu kapatalım. <laughs> Yanlış izlerim.
Arkadaşımız yanlışlıkla tıkladı da.
Kapat.
Şöyle Türk yapımına benziyor çünkü program kesinlikle Türkçe.
Bir
Şöyle
statik osuruk falan, ıslak osuruk.
bir sürü tür var.
Mesela
Reklamları kaldırmak için ücret istiyor yine. Standart.
osuruk.
Böyle arkadaşlarınızla eğlenebileceğiniz. En güzellerini Hüseyin Ufuk göstersin.
Mesela en <laughs> pisi şudur.
Yani böyle bir uygulama arkadaşlar.
O kesin.
Şöyle geri ödeme falan var.
Bir sürü osuruk bu.
Reklamları kaldırdığınız, bir yanlışlıkla yaptığınız yerleri. Şöyle kapatalım şunları. Üçüncü uygulamamız bir uygulama değil, bir oyun.
Ama çok güzel.
Çok güzel ve akrabalarınızla bile eğlenebileceğiniz bir uygulama.
Zaman geçirelim. Zamanın su gibi geçip geçen bir uygulama.
Evet, Wi-Fi'siz güzel oyunlardan biri.
İsmi Poturte.
Vazo yapma uygulaması. Yine bunun da iki sürümü var. Paralı parasız, ücretsiz olarak.
Hı. Ama ücretsiz daha güzel herkes.
Gösterdiğimiz uygulamaların Android sürümünü de farklı bir videoda çekeceğiz.
İlk
Farklı isimlerde aynı işlevleri yapan uygulamalar var ve Android'dekiler daha güzel. Benim için en azından.
şu shop'tan mesela shop'a bir tane
Şöyle. Önce oluşturma. Create kısmına tıkladığınızda bir vazo ekranı geliyor.
dümdüz bir tane yapalım.
Mesela
Evet, tamam, bunu yapalım. Şu güzel mesela.
şöyle gösterelim. Yukarı çekince uzuyor vazo.
Şöyle bir şey.
Üstünü genişletelim mesela, altını inceltelim.
Onun
Böyle içe doğru yaptınız mı inceliyor. Dışa doğru yaptınız mı kalınlaşıyor.
yani
Ben genelde böyle yapıyorum. Sonra şöyle yapıyorum. Bu altını falan inceltiyorum. Şu en altını genişletiyorum.
tamam, bu güzel oldu. Şimdi şurada ateş fırın var.
Mesela
Fırına
firing yazıyor, pişirmek. Onaylama işaretini seçmeniz gerekiyor.
Olaya bak.
Tike tıklamanız gerekiyor. Şu anda pişiyor. Sallamayın telefonu. Telefonu sallayıp sallamamanıza göre çitleyebiliyor, çatlayabiliyor. Şöyle bitti. Ve geldi önümüze. Bakalım. Çatlamış. Telefonu birazcık sallamamdan dolayı. Şöyle.
Yani buradan desenler var. Şu ikinci desen.
Brush yazıyor.
Ben bunları daha önceden aldım.
Şöyle. Bunları da oyunda bunu en sonunda satarak para kazanıyorsunuz ve parayla yeni desenler falan açıyorsunuz. Şöyle göstereyim.
Hı hı. Şunu yap.
Mesela birini seçiyorum ben.
Yok.
Şöyle şunu seçeyim. Şöyle bakın, tıkladınız mı beyaz bir çizgi çıkıyor.
Hayır. Bak şu birine tıkla.
Şöyle tıkladığınız bir yeri boyuyor. Ben hepsini şimdi böyle yapayım mesela, size göstermek amaçlı tabii ki.
Yani siz buradan paranızla biriktirip
Şöyle siz bunu yapıyorsunuz. İlk başta zaten birkaç desen veriyor. Şöyle undo yaptı.
yok, hiç desen vermiyor.
Undo yaptığınızda geri alıyor. Önceki yaptığınız hamleyi geri alıyor. Yani en son yaptığınız şeyi geri alıyor. Bakın alttan alttan almaya başlıyor benimkiler. Şöyle altıda nokta olsun. Farklı bir taneyi seçmişiz.
Şimdi şuradaki clone
Colors yani renkler.
renkler. Bunları siz yine parayla alıyorsunuz. Silgi var. Mesela hangi renk olsun? Mavi olsun. Maviye boyayalım. Böyle sıkıca basmanız lazım.
Böyle gördüğünüz gibi
Uzun süre.
ne kadar basarsanız o kadar koyu boyuyor. Şöyle
Sen bas.
şöyle şöyle boyuyorsunuz. Mesela altı açık mavi olsun istiyorsanız az basın, üstü koyu olsun, ortalar ortancı olsun falan.
Yani sizin zevkinize kalmış.
Sonra mesela aynen sonra sarıyı alın mesela. Şöyle boyayın.
Şimdi bundan sonra vazomuz bitmiştir.
Diyelim mesela.
Şuradan onaylayalım.
Ve satışa sunuyoruz.
Yine.
Sunmadan önce
Şuradan bir kontrollerini yapın.
şöyle
Kontrollerini yapın.
şöyle bakabilirsiniz. Geri çıkamıyorsunuz.
Oh.
Android sürümünde bu vazonun fotoğrafını çekmek için butonlar da var. Bakın çekti zaten kendi kendine.
Ama buradan güzel bir fotoğraf elde edebilirsiniz.
Şöyle evet, şurada foto yazıyor burada. Ona tıkladınız mı fotoğrafını çeker vazonuzun. Şöyle
Şimdi vazomuzu para etmesi için satacağız.
shell yani satmak butonuna tıklıyoruz ve tike tıklıyoruz.
Ve satılıyor.
Başladı.
25, 58, 92, 116.
Ses efektleri olarak da oyun gayet güzel.
Altta 3 nokta çıktığı zaman satış bitmiş oluyor.
Ve bitti.
Ve bitti.
Yani çok güzel bir uygulamaydı.
Şu anki vazomuzu 169 altına sattık ya da oyun parası gibi diyeyim. Şurada önceki yaptıklarınızda en fazla ne kadar yapmışsanız onun sattığınız fiyat yazıyordu. 1367 mi yazıyordu, öyle bir şeydi bizimki.
11.367.
Şöyle shop kısmından bakalım alabileceğimiz varsa.
Alamıyor.
13.167 coins'imiz varmış bizim.
Ama bazı şeyler var, onları internetliyken alabiliyorsunuz.
Evet, full versiyon diyor bakın.
Yani full versiyonu internete bağladınız mı? Yani bunları full versiyonunu indiriyorsunuz.
Evet.
Bu eski bir versiyonu.
Şöyle desenler altta çıkıyor. 50, 300 falan.
Çok güzel.
Diyor ki full versiyon bu parayla Android'de internet üzerinden full versiyon kurabilirsiniz. İşte böyle bir oyun gibi.
Uygulama. Buradan İngilizce bilenler için.
Çok güzel bir uygulama. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Çoğu oyundaki yöntemimizi de söyleyelim. Oyunda reklamlar varsa ve reklamları kaldırmak sizden belli bir ücret istiyorsa Wi-Fi'nizi kapatın şöyle iOS'ta. Wi-Fi açınca internete eğer bağlanırsanız, ki biz bağlandık. Şöyle gösterelim. Bayağı reklam yani çıkabiliyor.
Şu anda reklam çıkmaz.
Şu anda
Bunlar çıkıyor.
bu uygulamada demek ki çıkmıyormuş.
Bunlar çıkıyor.
Ancak bunda çıkacağını düşünüyorum. Yani çoğu uygulamada çıkıyor.
Şurada mesela bir bilgi olarak verdik.
Yani aynen. Şöyle o oy verin falan diyor.
No. Biz ne diyelim?
Bakın daha internete bağladığımız gibi iki kere oy verin. Bakın aşağıda reklam çıktı.
Bak altta
Wi-Fi kapatınca böyle bir sorununuz olmayacaktır.
olmuyor.
Ücret vermek yerine bu yöntemi kullanabilirsiniz. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. İyi günler.
Ve görüşmek üzere.